Lan oh! Havanın rengi çok güzel. Aa. Çok rüzgar var. Sonunda YouTube'a temelli olarak dönme kararı aldım. Umarım bu sefer devamlılığı sağlayabilirim. Bir haftada bir video atmayı düşünüyorum. Bakalım. Şimdi burada ısınma yapacağım biraz. Hatta burada tail whip atmadan gitmek istemiyorum. Ama bayağıdır denge çalışmadım. Dengem iyi değil. Haftalardır sürmüyorum. Umarım düşmem. Burada çok kötü düşüşlerim var. Ne diyorsunuz? Gelir mi tail? Burada tail atmak okey. Buradan düz çıkmak da okey ama ikisi birleştiği zaman işte bu darlık sıkıntı yapıyor. Bakalım şimdi first try için gireceğim. Şöyle bir düşünelim. Geldik. Oh, oh. Gelir mi? Daha ısınmadım, bar atmadım, 360 atmadım. Uuu, tek attık. Mis. Şu az önceki tail whip için yeterli mentaliteyi yükleyince tekte atmak o kadar güzel oluyor ki. Çünkü tail whip'ten düşmesi hiç zevkli değil. Mesela şu an şu ayağımın şu kısmı mosmor. Artık şuna kesin olarak eminim. Uzun zaman sürmedikten sonra ilk gün berbat oluyor. Ama ikinci gün normalde sürdüğünüzden de bir tık daha böyle hakim değilsiniz ama garip bir böyle bir şeyler oluyor yani. Bir tekte oluyor. Çünkü ben 3 haftadır falan sürmüyorum. Dün sürdüm, berbat, hiçbir şey yapamadım. Gerçekten soğudum. Ama bugün güzel. Aa. Evet. İkinci gün de değilmiş.
Ne diyorsunuz? Gelir mi backflip buradan bir gün? <laughs> Böyle çok hızlı gelmek lazım. Bayağı düz resmen. Şurası drop olsa var ya, cidden denerim. Cesaret var. Flat flip drop gibi böyle. Bu arada YouTube'dan izleyenlere tüyo olsun. Burada da backflip hayalim var. Burada mesela şu an rampa açısı bile uygun gibi yani. Ama tabii şu an atarsam oraya doğru giderim. Bir ara bu rampayı yapacağım. Ucunu şu tarafa doğru çevireceğim biraz. Biraz da dikleştireceğim. Burada bekleneceğim. Ya da denemeyeceğim. Atacağım. Yalnız yine de çok küçük değil ha. Ben eskiden bunu kolay kolay atıyordum ama hala gözüme çok da küçük görünmüyor. Ani durma.
Az önce indiğimiz merdiven var ya. Oraya indik. Sonra Scott'un maşasının patladığını burada öğrendim. Oo. Fena sert indi. Rüzgar da vuruyor baya. Aşırı rüzgar var. Oo. Bileklerim kalmadı. Fazla rüzgar var diye çekmedim. Eğime bağlayabilirdim. Let's go. Çocuğa dikkat et. Yolda. Görürsün önünde.
Oh. Downlik vakti.
Yapıştır oğlum.
Buraya inelim bari. Bak double drop. Tık tık. Evet, downhill parkuru bulduk. Çok güzel teknik iniş. Double drop. Motordan sonra bas.
Sol boş mu?
Boş. Bas, motora dikkat et. Bas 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 bas. Bas bas hızlı. Lan oh. Lan ölüyordum. Ha. Harbi ölüyordum. Bu senin hızlı halin mi şimdi? Enduro riding at skate park.
Allah'ım ya Rabbim can.
Üzülme ya, 360 atmayız. 180 de atmayız. Spin atmayız. Benim de inşallah planlarıma göre giderse, umarım gider, Enduro alabilirim. Çok güzel olur. Ben Enduro alacağım ya. Skate parkta daha çok sardı. Mesela kendi Enduro'm olsa, hakim olsam backflip bayağı zevkli olur gibi. Ön gelmiyor ama.
Back atayım mı back? Oh. Yoruldum ya. Yeter, gerçekten yeter. Oh. İşte sabah videoda bahsettiğim buydu. Ayağım 180 tail'dan buraya giriyor. Ah. Crank yeri sararken araya sıkışıyor şurada. Ah, çok pis ya.
Hareket göster de anlayayım.